Sanatla uğraşan insan dalkavuk olmamalı. Zeki, cesur, akıllı olmalı. Alnında ışığı taşıyor olmalı. Söylenmemiş sözü söylemiş olmalı. İşte ben bu akşam onu söylüyorum size. Bir, insanlar benim bestelerimi beğenmezse olsun. Biraz burulurum ama beğenmeyen insanla ahbaplık ederim. Tuttuğum takımı beğenmeyen bir insanla ahbaplık ederim. Hiçbir şey olmamış gibi yemeğini yerim. Ne münasebet tabii ki. Sevdiğim kadından hoşlanmayan bir insanla zorlansam da ahbaplık edebilirim. Ama Türkiyemi sevmeyen bir insanla ahbaplık edemem. Asla. Yok böyle bir şey. Yok. Ve bu ülkede inandığı uğurlarda yarın yanağını, anasını, istikbalini feda edip ölen, inandığı uğurda ölen insanlara saygısızlık yapanı en başta yenilmez şövalyemiz, koca yürekli yenilmez şövalyemiz Mustafa Kemal'i sevmeyen bir insanla ahbaplık edemem. Asla.